Tropik Meseleler.
Selam arkadaşlar, ben Kiko. Bugün yakın arkadaşım Goji'yi ziyaret etmeye gidiyorum.
Hadi gül, lütfen solma. Sen çok güzel bir gülsün.
Selam Goji.
Selam Kiko.
Ne yapıyorsun burada?
Gülümü suluyorum.
Çok güzel bir gülmüş. Ama sanki biraz solmaya başlamış gibi.
Her gün suluyorum. Onunla konuşuyorum, sevgimi de veriyorum. Ama yine de soluyor gülüm. Bir de Cice'nin bahçesine bak. Ne güzel gülleri var. Onun bahçesi benimkinden daha güzel.
Gerçekten çok güzelmiş. Hiç Cice'den tavsiye almayı denedin mi?
Hayır, tavsiyeye gerek yok. Kendim de halledebilirim.
Acaba senden farklı ne yapıyor olabilir?
La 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 la. La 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 la.
Buldum sanırım. Onlara şarkı söylediği için bu kadar güzel gülleri. Gülüm, gülüm, solma ne olur. Canım, gülüm, solma ne olur.
Dur Goji, bence şarkıyla bir ilgisi yok.
Başka ne yapıyor olabilir?
La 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 la. La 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 la. La la la.
Aslında gidip sorabiliriz.
Dans etmek hiç aklıma gelmemişti. La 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 la.
Aa!
La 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 la. Ah!
Goji dur, kendini sakatlayacaksın. Bence bu da işe yaramayacak. Belki gül yerini beğenmemiştir.
Aa, olabilir. Belki de ektiğim bütün çiçekler o yüzden soluyordu.
Aa, hadi gel, gülün için yeni bir yer bulalım.
Bence burası olur.
Sanmıyorum Goji.
Öf! Aa! Burası uygun mu Kiko?
Hayır, uygun gözükmüyor.
Burası artık uygundur.
Burada hiçbir şey yetişmiyor gibi gözüküyor.
Yeter ama. Bu güllerde hiçbir şey beğenmiyor. Ben gidiyorum.
Ne yaptıysam olmadı. Sanırım ben gül yetiştirmek için uygun biri değilim.
Goji, bence bir şey yanlış yapıyoruz. Ve bunu Cice'ye sormamızın bir sakıncası yok.
Tamam, pes ediyorum. Soralım.
Selam Cice.
Selam arkadaşlar.
Goji sana bir şey sormak istiyor.
Yo, sormayacağım.
Hadi Goji, utanma. Sorabilirsin. Bak gülün gitgide soluyor.
Güllerine nasıl mı?
Efendim Goji?
Güllerine ne nasıl mı?
Hadi Goji.
Tamam. Güllerine nasıl bu kadar güzel bakıyorsun Cice? Ben ne ektiysem hepsi soldu.
<laughs> Çiçekler kumsalda yaşayamaz ki Goji.
Seninkiler nasıl yaşıyor?
Benim bahçemde kullandığım çok verimli bir toprak. Bitkiler besinlerini topraktan alıyor. Bu yüzden yaşadıkları yer onlar için çok önemli. Ben bitkilerimin topraklarını adanın diğer tarafından buraya kadar taşıyorum.
Oo, demek bu yüzden bu kadar güzeller.
Evet, senin gülün solmaya başlamış. İstersen sana biraz toprak verebilirim.
Sahi mi Cice? Bu çok iyi olur.
İşte Goji, gülün artık solmayacak.
Çok mutlu oldum Cice. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Güle bakın, düzeldi.
Vay be Gül, sorun sende değil, topraktaymış. Oley!
Ha?
<laughs>
Hadi, şimdi gül şarkımızı hep birlikte söyleyelim.
Gülüm soluyor, boynunu büküyor. Ne kadar su versem de yaprağı dökülüyor. Güller yetişir mi hiç kumsalda ya da denizdeki salda? Ona lazım verimli toprak. Güller yetişir mi hiç yamaçta ya da yüksek bir ağaçta? Ona lazım sulak bir toprak. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Tropik Meseleler.